Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Denizli'nin Tavas ilçesini gezeceğiz. Tavas, Denizli'nin bir ilçesidir. Tavas Denizli arası yirmi üç kilometre olup otuz dakika sürer. Tavas ilçesinin on kasabası ve otuz altı köyü vardır. Bu videomuzda sizler Tavas'ı bizlerle birlikte gezerken Tavas'ın enlerinden bahsedeceğiz. Neleri meşhurdur? Tavas zeybeği, tavas pidesi, tavas kebabı, tavas baklavası, tavas el işlemeleri. Tavas, yüksekleri mekan edinen Efelerin diyarıdır. Efelerin meşhur oyunu Zeybek bu ilçe için her zaman özel bir anlam ifade eder. Tavas Zeybeği kökeninde Efelerin kahramanlığını anlatır. Haksızlığa karşı çıkan, zenginden aldığını fakire dağıtan Efelerin öyküsü Tavas Zeybeği seyrine doyum olmayan bir oyundur. İlk durağımız Tavas Devlet Hastanesi hemen solda. Şimdi biraz sonra sola yanaşacağız. Tavas Devlet Hastanesi iki bin on altı yılında açıldı. Denizli'nin güneybatısına düşen Tavas, denizden yüksekliği dokuz yüz elli metre olan şirin bir ilçedir. Efeler Diyarı Tavas'ta yüzlerce yılın izlerini taşıyan pek çok tarihi bina bugünle buluşuyor. Şimdiki rotamız yine Tavas'ın enlerinden, yani en güzel pide nerede yapılır oraya gidiyoruz. Hemen sağda Tavas İlçe Jandarma Komutanlığı var. Bu İlçe Jandarma Komutanlığı da yeni yapılmış. Tahminim iki bin on altı senesinden sonra yapılmış. Biraz da Tavas'ta gezilecek yerlerden bahsetmek istiyorum sizlere. Sebastopolis Antik Kenti, Bağpazarı Mesire Alanı, Heraklia, Salberj Antik Kenti, Kızılcabölük Kasabası, Barza, Tavas Ovacık Köyü Camisi, Tavas Su Kemerleri, Medet Höyüğü, Mestan Ağa Camisi, Tavas Sofular Köyü Camisi, Tavas Hırka Camii. Tavas ilçesinin içine doğru giriyoruz ve hemen solda Tavas İlçe Stadyumu var. Törenler burada yapılır. E işte on dokuz Mayıs, yirmi üç Nisan, yirmi dokuz Ekim yapılabilen, yapılan törenler burada yapılır. Çünkü nereden biliyorum? Çocukluğumdan biliyorum. Çocukluğumda, ortaokul çağımda bölüm bölüm Tavas'ta okumuşluğum vardır. O yüzden Tavas'ın çok geçmişini de bilirim.
Hemen şu karşımızdaki arayolda Hakimiyet İlkokulu vardı. Ben Hakimiyet İlkokulu'nda dördüncü ve beşinci sınıfı okumuştum. Ve şu gördüğümüz yoldan okula gelir giderdik. Her sabah gelirdik, akşamları da giderdik kardeşimle. Tabii ben sizlere otuz yıl öncesinden bahsediyorum. otuz yıl öncesinde de aynı bu soldaki sağdaki evler vardı. Farklı bir yapı yoktu. Aynı bu şekildelerdi. Ee, böyle küçük küçük bahçeli, güzel, şirin evlerdi bu yolda. Ee, bu evlere baka baka giderdik ki o zaman bu evler çok lüks, çok güzel evlerdi. İlçenin üç önemli ovası vardır. Bunlar Tavas, Barza ve Sarıova'dır. Tavas Ovası, Tavas Merkez, Kızılcabölük, Karahisar, Çalıköy, Sofular, Ebecik, Altınova, Çiftlik, Hırka, Solmaz, Medet, Garipköy, Pınarlar gibi köy ve kasabaların yerleşim merkezidir. Barza Ovası da Konak, Nikfer yani bir adı da, Bahçe, Yorga, Balkıca, Horasan gibi köy ve kasabaların yerleşim alanıdır. Sarıova ise Sarabat ve Tekke köyleri ile Kazıkbeli yakınındaki yüksek bir yayladır. Şimdi biraz önce geçtiğimiz benzinlik e, çocukluğumda da vardı, hala var aynı benzinlik. Biraz da yaylalarından bahsedelim. Aydoğdu sınırları içinde Yoran Yaylası, Karahisar kasabasının güneybatısında ormanlık ve sulak, otlak halindeki Asar Yaylası yörenin en önemli yaylalarıdır.
Benim çocukluğum bu depoda geçti. dört ve beşinci sınıfı bu depoda, hemen şu yan tarafta, şimdi o ev yıkılmış, küçücük bir ev vardı. Bakın hemen şurada, karşıda. O evde kalırdık biz. Babam depoya bakardı. Kocaman bir e, orman işletme deposudur. Hatta şuraya da lojmanlar yapıldı. Bu lojmanlar biz çocukluğumuzda buradayken, biz orada yaşarken yapılmıştı. İnşaatını gördük, inşaatını şahitiz, tanığız ve Elmalı Pide'ye geldik arkadaşlar. Elmalı Pide gerçekten meşhur bir pidecidir. Herkesin sevdiği, beğendiği bir pidecidir.
Tavas'ın en meşhurları, en meşhur yemekleri pide, kebap, baklava ve göveci meşhurdur arkadaşlar. Mutlaka Tavas'a yolunuz düşerse, nerede yerseniz yiyin fark etmez. Nereye oturup yeseniz orada pide, kebap, baklava ve göveç çok lezzetli olur. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Elmalı pidenin özelliği, şu duvarlardaki resimleri görüyorsunuz.
Oraya gelen bütün meşhurlarla oranın sahipleri veya çalışanlar fotoğraf çektirmişler ve onların fotoğraflarını duvara sıralamışlar. Duvarlar boydan boya meşhurların resimleriyle dolu. Bir kere tarih yatıyor orada. Çok çok eskiler, çok çok eskiler de var o resimlerin içerisinde.
Arkadaşlar pidelerimiz geldi. Şöyle bir göstereyim size, bakın. Pidenin üstünde tereyağı var. Buradan genel karakteristik özelliğidir. Böyle olur. Şimdi benimkisi kuşbaşı kaşarlı. Şöyle eşiminkisi kuşbaşılı.
Tavas'ın pideleri kıymalı, kuşbaşılı, kuşbaşı kaşarlı, peynirli, gönlünüze göre yaptırabilirsiniz. Tavas pidesi meşhur ama içlerinde başrol tahinli pidedir. Tavaslılar bu pideye içli dışlı derler. Tahin ile hamur buluşuyor ve odun ateşinde için için pişer. Bal ve cevizle de buluşunca damak çatlatır. Tavas baklavası yapmak ise ayrı bir zanaattır. Tavas baklavasıyla da meşhurdur bu arada. Bayramlarda özellikle yapılır. Sinirlerle, tepsilerle yapılır ve fırınlarda pişirilir. kırk kat yufkanın her sırasına dökülen cevizlerin şerbetle buluşmasıyla unutulmayacak bir lezzet haline gelir. İlçenin meşhur yemekleri Tavas'ın adını yüceltmeye devam etmektedir. Göveci ve kebabı da çok meşhurdur. Odun ateşinin sabahın ilk saatlerinde harlandığı ocaklar öğle saatlerine doğru şenlenmeye başlar. İçin için yanan ocağa yerleştirilen etler kendi halinde saatler süren bir lezzet serüvenine girer. Ocaktan çıkan kuzu, dana etleri ustası tarafından sıcağı sıcağına servise hazırlanır. Göveçlere pay edilen etler kendi yağları ile buluştuğunda ortaya çıkan cız sesi, etrafa dağılan enfes koku iştahınızı iyice açılmasına sebep olur. İlçenin ilk adı Yarangüme'dir. Selçuklular döneminde yöreye gelen ilk Türk boyları bu yerin ormanlık ve avlanmaya elverişli olmasından birbirlerini seven ve sayan arkadaşlıkların avlandıkları yer anlamına gelen Yarangüme adını vermişlerdir. Yaren sözcüğü Türkçemizde arkadaş, dost ve can yoldaşı, güme sözcüğü de avcılar tarafından keklik, ördek gibi kuşların avlanması için tertiplenen tuzak yeri anlamındadır. İlçe kurulmadan evvel yerinin çok ağaçlık, sulak olduğu ve bol miktarda av hayvanının bulunduğu rivayet edilmektedir.
İlçe olmadan evvel idari merkezi şimdiki Hırka Köyü'dür. Hırka halkı veya diğer yerleşim birimlerindeki halk ve avcıları haydi yarenler güme avına gidelim diye gelip bu bölgede avlanırlarmış. Daha sonraları yerleşime açılmasıyla bu adlanılmıştır. Yani Tavas, Davas.
Şimdi Tavas ilçe merkezinin içerisindeyiz. Ee, biraz sonra Bağlar Mesireliğine doğru gideceğiz. Bağlar Mesireliğine giderken yol üzerinde ilkokullar, e, havuz yeni açıldı. Eski Tavas Devlet Hastanesi'ni göreceğiz arkadaşlar. Ee, gördüğümüz kadarıyla Tavas'a yeni yeni yapılar, yeni yeni binalar yapılmış. Onu da gördük. Bu arada ben size Tavas'ın el işlemelerinden, Tavas Zeybeği'nden de biraz bahsedeceğim. Tavas'ın Bağlar Mesireliğinden bahsedeceğim. Hemen şu solda Nihat Zeybekçi Kültür Merkezi açılmış. Yeni bina. Daha önce yoktu. Yukarıya doğru çıkacağız. Daha sonra sola döneceğiz. Bağlar Mesireliğine doğru gideceğiz. Sağa dönersek Tavas ilçe merkezine gidiliyor.
Biraz da Tavas Zeybeği'nden bahsedelim. Dilden dile, kuşaktan kuşağa geçen bir direniş öyküsüdür Tavas Zeybeği. Adı ile özdeşleşen bu halk oyunu kökeninde Efelerin kahramanlığını anlatır. Haksızlığa karşı çıkan, zenginden topladığını fakire dağıtan, dağları mesken tutan Efelerin öyküsüdür Tavas Zeybeği'nin anlattığı. Asil duruş, Tavas Zeybeği'nin etkileyici hikayesi ile bütünleşince seyrine doyum olmaz bir oyun ortaya çıkar.
Sağa dönersek Tavas ilçe merkezine, bakın şimdi sola döndük. Sola doğru gittiğimizde de Tavas Eski Devlet Hastanesi, yine okullar var. Hemen şu karşımızda Tavas İmam Hatip Lisesi var. İmam Hatip Lisesi ve İmam Hatip Ortaokulu. Hemen sağda Gazi İlkokulu'nu görüyorsunuz. Gazi İlkokulu benim çocukluğumdan beridir var olan bir ilkokul. Yine hemen sağda Tavas Mesirelik alanı var. Ee, tahminim piknik alanları yapılmış. E, banklar konulmuş oralara da. Hemen şu karşı yoldan girince, ileriye gidince eski Tavas Devlet Hastanesi var. Şurada eczaneler. Şimdi biraz sonra göreceksiniz yukarıda ağaçların içinde eski Tavas Devlet Hastanesi var. Ben o hastanede çalıştım. Tam altı yıl bu hastanede çalıştım. Bakın görüyorsunuz yukarıda eski Tavas Devlet Hastanesi.
Şimdi ileride Tavas Mesireliği, Tavas Bağlar, meşhurdur bağları. Oraya geleceğiz. Çocukluğumda çok doğaldı burası. Şu an bence çok çok daha güzel olmuş. O zamanlar çok doğaldı, el değmemişti. Biz e, ilkokulda buraya pikniğe gelirdik. Yıl sonunda pikniklerimizi burada yapardık. Yüzyıllar önce yapılmış bağ pazarı etrafındaki tarihi evleri ve yüzyıllık ağaçları ile geçmişin günümüze yansımasıdır adeta. Tavas'ın önemli simgelerinden olan bağ evleri ile çevrili meydan, Tavas Bağlar Mesireliği olarak ilçeye gelen herkesi hayran bırakır. Buraya bağlar deniyor. Bağlar mesirelik alanı. Yazın buraya gelip e, çayınızı içebilirsiniz. E, pide yemek isterseniz gelip burada da pideciler vardır. Pide yiyebilirsiniz. E, burada bağ evleri var bazı ailelerin. Bu evlerde yazı geçirirler. Piknik yaparlar, mangal yaparlar. O şekilde zamanlarını değerlendirirler. Artık dönüşe geçiyoruz. E, dönüş yolunda da Tavas ilçe merkezine gireceğiz. Ben yine giderken size bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım kısa kısa. Pek çok Tavaslı kadın iğnelerle, tel ve gergefle içli dışlıdır. Bu durum sayesinde ilçedeki her ev adeta bir atölye gibidir. İlçenin en meşhuru tel kırmasıyla işlenen motifler birer sanat eseridir.
Evet, beğendim.
Hemen ileride yine iki bin on altı yılında yapıldı. E, tüm ilçelerde yapıldı Denizli genelinde havuz, e, spor salonu, havuz yapıldı. E, hemen şu bakın sağdaki görünen bina havuz binası. E, oraya gelip e, kayıt yaptırıp düzenli olarak havuza girilebiliyor. Ve havuza bildiğim kadarıyla girişler ücretsiz. Değişti, ücret ödeniyorsa bilmiyorum ama benim bildiğim kadarıyla havuz girişleri ücretsiz. Yine dönüşte İmam Hatip Lisesi solda görüyorsunuz. Dönüşe geçtik artık arkadaşlar.
Tavas el işlemelerinden biraz daha bahsedeceğim sizlere. Çocukluğumun e, bu döneminde biz de işledik bu el işlemelerinden. E, böyle bir taşeron firma vardı. Karyağdı denirdi hatta. Eğer bu videoyu izleyip Tavaslılar bilirler. Bürgü işlenirdi arkadaşlar. Her eve o bürgülerden dağıtılır. Haftalık ne kadar işleyebileceksen o kadar bürgü alırsın. E, bürgüler onlara aitti. İşleme bize aitti. İşlemiş olduğumuz e, makaralar vardı. O makaraları tahminim biz kendimiz alıyorduk. Onlar işlediğimiz bürgü başına bize ücret ödüyorlardı. E, bürgüler nasıl işleniyordu? E, dikiş makinesinde işleniyordu. O dikiş makinesinin ucu çıkarılıyordu. Bürgüler kasnağa geçiriliyor. Dikiş makinesinin ucu çıkarıldığı için o kasnak o uçtan geçiriliyor. Tak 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 işleniyordu arkadaşlar. Bürgü işlemesinde şu kafanın e, kısmına böyle büyük güller işleniyor. Uçlara da minik minik e, güller işleniyordu. E, biz genelde günde, ben kendi adıma günde iki bürgü işliyordum. Bazı çok hızlı işleyen kişiler vardı. Belki günde dört bürgü işlerlerdi. Biz bu bürgüleri işleyip o Karyağdı firmasına verip e, paramızı alıyorduk. Pazar harçlığımızı çıkarıyorduk arkadaşlar. Ben liseye gittikten sonra annem de kendi kendine o bürgülerden işleyip kendi pazar harçlığını çıkarmıştı. İşlerdi yani, o da yapardı.
Pek çok Tavaslı kadının ilk tanıştığı eşyalardan olan iğne, tel ve gergef ilçede her evin bir atölye gibi işlemesini sağlıyor. Kına örtülüklerinin işlendiği yerlerden biridir Tavas. İlçenin dünyaca ünlü tel kırmasıyla ilmik ilmik işlenen motifler daha sonra bir araya gelerek birer sanat eserinin baş tacı olurlar. Anadan kalma tek ayağı sallanan gergefler her gün başka bir motifi ağırlar.
Tavas meydanındayız. yirmi dokuz Ekim'lerde törenler burada yapılırdı. Bu Atatürk büstünün olduğu yerde. Tabii ki bu Atatürk büstü yoktu bizim zamanımızda. Daha farklı bir Atatürk büstü vardı. Hemen şu arkaya alınmıştı. Daha sonra bu Atatürk büstü yapıldı. Çok ihtişamlı ve güzel. O konuldu. Cumhuriyet bayramları burada yapılırdı. Hatta o Cumhuriyet bayramının birinde şiir okumuşluğum bile vardır. Artık Tavas'tan çıkışa geçiyoruz arkadaşlar. Tavas'ı sizlere e, bence çok güzel gezdirdiğimizi düşünüyorum.
Benim çocukluğumun geçtiği e, bir ilçe. İlkokul dördüncü beşinci sınıfı Tavas'ta okudum. Orta bir iki yine Tavas'ın e, Nikfer kasabasında okudum. Daha sonra orta üç kısmını da yine Tavas ilçesinde okudum. Daha sonra yıllar yıllar geçti. Yine Tavas'a yolum düştü. iki bin on ve iki bin on altı senesinde eşimle evlendikten sonra Tavas'a geldik. altı yılım yine Tavas'ta geçti. Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalı olarak sizlere gezdiğimiz yerleri çekiyoruz arkadaşlar. Gezdiğimiz, bildiğimiz, sevdiğimiz güzel yerleri size çekip anlatıyorum. Gün oluyor, hatıralarımı anlatıyorum. Gün oluyor, e, bulmuş olduğum bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Her ilçenin bizim için önemi, anlamı büyüktür, farklıdır. Genelde Denizli'nin ilçelerinde e, çalıştık, yaşadık. İnşallah bu videomuzda beğenmişsinizdir. Biz sizden ne istiyoruz? YouTube kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin ve videolarımıza yorum yapın istiyoruz. Bir dahaki gezi videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.